Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nazlı. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me videosu çekeceğiz. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar bir de videoya geçmeden önce size bir tane şey diyeceğim. Bir dakika o şeyi açayım. Evet arkadaşlar geldim. Eğer bu kanala abone olursanız bu hesaptan devam edeceğim. Bu benim eski Roblox YouTube hesabımda arkadaşlar. Ama artık video atmıyorum buna. Çünkü arkadaşlar çok izlenmiyordu. İnşallah eskisi gibi izlenmeye başlanır. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O tanıttığım kanala abone olmayı unutmayın. Artık ondan devam edeceğim. Daha demin dediğim gibi. Arkadaşlar bir de bir tane nerede bunlar? Arkadaşlar bir de bir tane arkadaşım var. Daha yeni tanıştım bugün. Frost Dragon'a şöyle bir tane offer yaptım. No Fly Albino Monkey, Tombstone, Flay Potion, 3 tane yok 4 tane Fly Right Snow Owl, bir de 2 tane Right Snow Owl verdi. Ben değer diye düşünüyorum ve ona bugün yazdım. İnşallah verir demediyse arkadaşlar. Zaten Tombstone'un değeri bayağı çok. İlk trade'imiz geldi bu arada. Ama değmez. İkinci trade geldi. Flight Unicorn, Neon Flight Kangaroo, Fly Right, Flamingo No Potion, Dalmatian, Neon Fly Right Pig, Neon Right Koala, Fire Ghost Bunny ve iki tane No Potion T-Rex. Bir dakika. Onları görebilir miyim dedim.
Kaçıncı trade geldi hiç hatırlamadım. Neyse. Neon Flylight Arctic Rainer. Evet ekle. Ekleme o yüzden decline diyorum arkadaşlar. Bir tık değebilir. Burada iki Mega Legendary var. Oval'ın değerinde. O yüzden hayır. Birazcık dolaşalım. Ay yanlışlıkla eve girdim. Çık çık. Bakalım. Ama artık trade atın.
2, 3 Neon Fly at Frost 3. Başka? Olmaz. Veremem. Başka bir trick gel lan. Herkese ben çok beklemeyen bir insan olduğum için direkt decline diyorum triklere. Mega Floyd Albino Bats. Ama olmaz. Dolanalım birazcık arkadaşlar şöyle etrafta. Shadow Dragon varmış. Ama neden tweet atmıyor arkadaşlar? Ben mi tweet attım? Evet, bir tane Mega Turtle daha vardı da onu arıyorum şu an. Çıkmış galiba diğeri. Veya başka pet de çıkarmış olabilir. İlla sadece şey olacak zorunda değil yani. Neden trade gelmiyor ya? Arkadaşlar serverdan çıksam zaten video uzun olacağını bildiğim için. Arkadaşlar bence videomuz bu kadarlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. O tanıttığım kanala da abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.